Eylül ayında istihdam edilenlerin sayısı yıllık bazda 1 milyon 129 bin kişi artarak 32,8 milyona ulaştı. İşsizlik oranımızsa epeyce bir süredir tek haneli rakamlarda devam ediyor ve en son açıklanan istatistiğimize göre işsizlik oranımız yine tek hanede %8,6 olarak gerçekleşti. Orta vadeli programımızın bazı hedeflerinde beklentilerimizden daha iyi bir performans var. Bazılarında beklentilerimizin bir miktar altında performansımız var. İstihdam bizim beklentilerimizin çok ötesinde çok daha güçlü performans gösteren alanların başında geliyor. Bu da çok çok sevindirici. Çünkü istihdam sadece ekonomik bir kavram değil. Aynı zamanda sosyal refahla çok yakın bağlantılı. Her bir ilave istihdam bir ailenin, bir insan grubunun hayatında çok önemli bir değişim demek. Dolayısıyla bu rakamlar gerçekten çok çok sevindirici. Bu süreçte yine olumlu yönde hedeflerimizin de ötesinde olumlu performans gösteren diğer bir alan cari açık. Geçen yılın ortalarında %6'lara kadar yaklaşmıştı cari açığımız. Geldiğimiz noktada %1'ler civarında. Dolayısıyla Türkiye artık cari açıkta belli bir yere geldi. Bunu daha kalıcı hale getirmek. Şimdi tartıştığımız bu düşen cari açığı daha kalıcı bir şekilde düşük seviyelerde tutacak politikaları hayata geçirmek. Niçin önemli cari açık? Türkiye'nin kalkınma tarihinde en önemli darboğaz her zaman cari açık olmuştur. Bir yerde gelmiştir ekonomi, cari açığın yükselmesi kalkınma sürecimizde bir kısıt olarak devreye girmiştir. Dolayısıyla düşen cari açık dış borçlanma ihtiyacımızın düştüğünü gösteriyor. Döviz meselesinde Türkiye'nin rahatladığını gösteriyor. Giderek daha az dışarıdan borçlanma ihtiyacımız var. Bir taraftan da izlediğimiz makro politikalarla dış borçlanmanın maliyetini de düşürmüş durumdayız. Dolayısıyla da bugün Merkez Bankası rezervlerimiz ciddi bir şekilde artış gösteriyor. Kur korumalı mevduat ciddi bir şekilde çözülüyor. Bütün bunlar Türkiye'nin temellerini sağlamlaştıran, makro temellerini çok daha güçlü hale getiren eğilimler.